Arkadaşlar bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Hadi başlayalım. Hemen şöyle kıralım elmasları. Parmaklarımı çok ekranı göstermemeye çalışıyorum ama bu kadar oluyor. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımız iki bin on dörtte kurulmasına rağmen annemle babam video atmıyor. iki bin on beş doğumlu olduğum için bu yılda iş yapıyorum yani. Siz de like atıp abone olmayı gerek unutmayın. Kakao. Topla topla topla. Elmas yeni gelmiş, ben on birinci leveldeyim. Benim şu an. Şöyle hemen. bir, iki, ah. üç level, dört level olmuş şimdi. Ay, telefon dönme. Hemen bir, bir daha Steve alalım. iki, üç tane daha Steve alalım. Alalım. Bir tane daha alalım. Şöyle yapalım. Ah, reklam çıktı. Çıktık ama. Elmas yeni gelmiş. Tam bir aydır oynamıyorum. Oyun güzel olmaya başlamış gittikçe. üç, dört, beş, altı. altı level oldu karakterimiz. Aha, Enderman. Hadi. Ah be. Be.
Vay köylü. Hadi. Hadi köyde. Hadi. Tamam arkadaşlar. Ben bir video izleyelim. O, onu, o zamana kadar da konuşalım. Tıraş oldum nasıl olmuş? Beğendiyseniz yorumlara iki yazın. Ben orta beğendim diyorsunuz. Yorumlara beş yazın. Tamam. Dun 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 dun. Hadi reklam. Reklam hadi. Hadi reklam. Ona gitti. Böyle görebiliyor musunuz ama çekiyor mu görebiliyor musunuz? Böyle hala çıkmadı, çıkmadı. Böyle hala çıkmadı. Bu arada dersiniz iyi gidiyorum, ben de sorayım ama ders çalışmayı sakın unutmayın. Bak sakın. İkinci sınıfa gidiyorum. Siz hangi sınıfa gidiyorsunuz? Yorumlara yazın. Bakın. Tahmin edeceğim sizin kaçıncı sınıfa gittiğinizi. Siz tamamen ortaokul ya da dördüncü sınıfa gidiyorsunuz. Doğru mu bildim? Bir. Hadi son kutusun köylü. Çıktı köylü. Şu adamlar çıkıyor ama. otuz bir K verdi. Aa, en sevdiğim, hadi hadi. dört saniye hadi aşağı in. Şuraya gir. Hadi sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hayır. Next. Ha, next. Shop. Aa, karakter Notch vardı bir de bende. Notch. Notch yok. He, orada. Notch. Notchlar. Notchlar. Kazın notchlar. Notch. <laughs> Bakın is bakın. Size bir şey söyleyeceğim. Steve'le oynamamı istiyorsunuz yorumlara bir yazın. Notch'la oynamamı istiyorsunuz yorumlara iki yazın. Köylüyle oynamamı istiyorsunuz yorumlara üç yazın. Hangisi daha çok çıkarsa onu yazacağım yorumlara. Tamam hadi biz köylüyü seçelim. Köylü güzel görünüyor. Burnu, burnuyla özel karakter.
Gö- Ay, görebildiğiniz kadar diyecekken. Aha, tam altıncı dakikadayız. Birinci level köylüler. Birinci level. Ya mesaj atıyorsunuz ya. Video ne mesaj mı atılır şimdi bu kardeşim? Bu. Hadi. Aha. üç level, üç level. dört level. dört level oldu. Adamlarım dört level oldu. Hadi aslanlarım hadi. Ya. Ya. Dın dın. Kömür buluyor. Kömür biliyor. Dın dın. Miau. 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 Aa! Yani daha oo. Evet ben kedi. Artık bu kanal benim. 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 Şimdi videomuza devam ediyoruz. Yorum. Kedi yazın. Hemen. Git git. Aa, bu, bu, bu. Ne vuruyorsun? Yürü gitti ben tırmalayan ke. Pis kedi. Pis pis. Allah Allah. Kaçıncı dakikadayız? Yüz sekizinci dakikadayız. dört iki dakika sonra video bitecek ha. Aa, elim gitti ha. Tamam, bu videoda bu kadar olsun. Hadi görüşürüz.